Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün 28 Mayıs Salı 2024. Şu an akşam saati. Akşam ezanı okunmak üzere. Bu canlarımızın karınlarını doyurdum. Uykuya yattılar. Az önce çekemedim. Acayip yordular beni. Karınlarını doyurana kadar çok hırçın oluyorlar. Koştur koştur. Karnları doydu. Uykuya geçtiler. <laughs> Bakınız, diğerleri de gittiler. Birisi bakıyor. Şöyle yaklaştırayım. Evet. Allah'ım şunların güzelliğine bakınız. Maşallah. <laughs> Maşallah. Bugün yine çok yağmur yağdı. Felaket yağmur yağdı. Şu an hava güzel. Gençler, bu uyuz damlasını veremedim maalesef, veremedim, alamadım. Yapamadım, veremedim. Elimde her zaman her imkan olmuyor. Bu canımızı uyuz hastalığından kurtaramadım. Bunlara da geçmiş sanırım. Bunlarda uyuz var. İlerlemeden bunlara uyuz iğnesi yapılması gerekiyor. Deniz Hanım'ı getirip bunlara iğne yaptırmayı düşünüyorum. Belediyenin veteriner hekimi Deniz Hanım. Sanırım buna da geçmiş. Bu bunları çok güzel eğlendiriyor, oynatıyor arkadaşlar. Sahip çıkıyor. Şu an bu sahip çıkıyor bunlara.
Anneleri yavaş yavaş bunları bırakıyor artık. Emzirmeyi birkaç gündür emzirmiyor. Sanırım bıraktı emzirmeyi. Yavaş yavaş bıraktı anneleri. Ama hala bunlara sahip çıkıyor anneleri emzirmese de. Biraz hani geriden, uzaktan seyrediyor bunları. Bazen yakına gelip seviyor. Hani yavaş yavaş bunları bırakıyor, alıştırarak. Alıştırarak bırakıyor. O durum beni çok etkiliyor arkadaşlar. Hiç konuşamam böyle durumlarda ben. Hani anneleri bırakıyor artık bunları. Öyle alıştırıyor ki her şeye. Şu an yanlarında yok anneleri. Hani pek bunların yanında durmak istemiyor. Vallahi konuşamıyorum. Çok acı bir durum anneleri bırakırken. Doğanın kanunu. Şimdi sütten kesti bunları. Tamamen bırakınca da Deniz Hanım'a vermek zorundayım arkadaşlar. Veteriner Deniz Hanım'a. Çünkü o sahiplendiriyor, bakıyor. Ben bir yere kadar bakabiliyorum bunlara. Sonra vermek zorunda kalıyorum. Çok masumlar. Yani ben böyle çok yavrular verdim. Çok yavrular verdim. Hani bakma bir yerim olsa, bakma bir besleme noktam olsa yok maalesef. Burası yol üzeri. Bazen burası çok işlek oluyor arkadaşlar. Çok şikayetler gidiyor belediyeye benim hakkımda. Komşular olsun, diğer insanlar olsun. Şikayette bulunuyorlar. Direniyorum, vermiyorum. Sonuçta götürüyorlar. Ama şöyle bir durum var ki ben belediyenin zabıtaları olsun, veteriner hekim Deniz Hanım olsun, zabıta müdürü olsun, onlarla çok iyi anlaşıyoruz. Daha önceleri ben belediyeye çok sinirleniyordum. Bu Ortaköy Belediyesi'ne. Çok sinirleniyordum. Sonra aramız düzeldi. Allah razı olsun, onlar da bakmaya çalışıyorlar.
İyi bakıyoruz diyorlar. Sahiplendiriyoruz diyorlar. Hastaları iyi etmeye çalışıyoruz diyorlar. Ama o besleme noktasına ben cesaret edip de gidemedim. Onları hani belki kötü görürüm diye. Neyse arkadaşlar, şu an kötü durumdayım. Üzülüyorum ya, bunları vermek istemiyorum ama mecburum. Şimdi bunların anneleri tekrar hamile kalacak. Diğer öbür beyaz var, o hamile.